Herkese merhabalar. Tasarımcının Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz helvası tadında kurabiye tarifini paylaşacağım. Hazırsanız yapılışına geçelim. İlk önce şeker ile suyu kaynatarak başlayalım. 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı suyu bir tencereye alalım ve karıştıralım. Ocağa alalım ve kaynamaya bırakalım. Hamur yoğurma kabına 1 su bardağı tahin, 1 yemek kaşığı kakaoyu ekleyelim ve biraz karıştıralım. Tahin ve kakaoyu birbirine iyice karıştırdıktan sonra içerisine kaynattığımız şekerli suyu döküp karıştıralım. 1 su bardağı cevizi ekleyelim ve karıştıralım. 1 paket şekerli vanilin, 1 paket hamur kabartma tozu, 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyelim ve karıştıralım. 4 su bardağı unu az az ekleyip karıştıralım. Hamurumuz katılaştıktan sonra bir dondurma kaşığı yardımıyla şekil verip tepsiye dizelim. Dondurma kaşığınız yoksa 2 yemek kaşığı ile şekil verebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 160 derece fırında 15-20 dakika pişirelim. Fırından çıkardıktan sonra soğumaya bırakalım. Soğuyan kurabiyelerin üzerine pudra şekeri serpip servis edelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.